Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan e, Küresel Kadınlar Forumu'na katıldı. Açılış konuşması yaptı ve konuşmada kadının toplum içindeki önemine vurgu yaptı. Detayları izleyelim.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Küresel Kadınlar Forumu'na katılmak için Dubai'ye gitti. Birleşik Arap Emirlikleri Devlet Başkan Yardımcısı, Başbakan ve Dubai Emiri Şeyh Muhammed bin Raşid El Maktum'un himayelerinde Dubai Kadın Kuruluşu tarafından düzenlenen Küresel Kadınlar Forumu etki gücü ana temasıyla başladı.
Saygıdeğer Dubai.
Forumun açılış konuşmasını yapan Emine Erdoğan, dünyanın insani açıdan büyük krizler yaşadığını ifade etti.
Üzerinde yaşadığımız yer küre ne yazık ki çağın bütün gelişmişlik ve medeniyet iddialarına rağmen insani açıdan büyük krizler yaşıyor. Her şeyden önce bir milyar civarında insanın açlıkla karşı karşıya olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Her yıl bir nokta üç milyar ton gıda israfı yapılıyor. yüz milyonu aşkın insan çeşitli sebeplerle ülkesini terk etmek zorunda kalıyor. Bir seneyi aşkındır Gazze'de tüm insanlığın gözü önünde bir soykırım gerçekleşiyor. Bir daha asla diyen ülkelerin yaşanan vahşet karşısında gösterdikleri çifte standart, inandığımız tüm müşterek değerleri temelinden sarsıyor.
Emine Erdoğan, dijitalleşme ve yapay zeka gibi teknolojiler sayesinde her sabah yeni bir dünyaya uyanıldığını söyledi, günümüz teknolojisine dikkat çekti.
Günümüzde bir haftada üretilen bilgi, geçmişteki bir yüz yıla eşdeğer. Yapay zeka eskiden aylar süren işlemleri saniyelere indirebiliyor. Araştırmalar üç sene içinde her on meslekten ikisinin değişeceğini öngörüyor. Belirsiz bir geleceğe doğru hızla ilerlerken ortak bir yol haritasına her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Bu noktada Birleşmiş Milletler'in iki bin otuz için belirlediği on yedi sürdürülebilir kalkınma hedefi rehber niteliğindedir.
Emine Erdoğan, toplumları şekillendiren bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında kadın temsil oranının az olduğuna değindi.
Kısaca STEM olarak bilinen bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarında kadın temsil oranı hala yüzde otuzlarda.
Emine Erdoğan, kadın erkek eşitliğine de değindi. Kadın erkek bir bütünün yarısıdır ifadelerini kullandı.
Tek kanatlı bir insanlık yükselebilir mi? Tek gözle böylesi belirsiz bir geleceği okuyabilir mi?
Tek ayakla çağın akıl almaz hızına yetişebilir mi? Şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Kadın ve erkek bir bedenin sağ ve sol ayağı gibi, bir kuşun kanatları gibi bir bütünün yarısıdır.
Kadınların hangi iş dalı olursa olsun kendi kimliklerini koruması gerektiğini ve Türkiye'de kadınlar için özel düzenlemeler yapıldığını dile getirdi.
Türkiye'de kadınların ev-iş dengesini sağlayacak özel düzenlemelere öncelik veriyoruz.